Özellikle elektrik faturalarının yüksek gelmesinden dolayı devletimizin 2022 yılında Ziraat Bankası vasıtasıyla 1 yıl ödemesiz 7 yıl vadeli bir teşvik programı vardı ve biz Arol Enerji ile tanıştık. Arol Enerji bize 5 kW'lık bir güneş enerjisi paneli sistemi kurdu ve bizim sistemimizin %80'ine tekabül ediyordu. Bizim ihtiyacımızı karşılıyor. Çok memnunuz. Arol Enerji'ye teşekkür ederiz. Bu sistemle elbette ki faturalar düştü. Normalde biz elektrik faturalarını ödemekte zorlanıyorduk. Güneş paneli sistemi kurduktan sonra yani bize çok kolay geldi. Faturalar adeta şaka gibi geldi. Çok memnunuz yani. Sistemin kullanımı çok basit. Arol Enerji bütün gereken her şeyi yerinde kurarak bizim hiçbir müdahale gibi veyahut da herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Biz sadece motorun düğmesine basıp elektriği çalıştırıyoruz. Başka hiçbir sistemle uğraşmıyoruz. Yaptıkları sistemin arkasındalar. Sistem işte biz kuralı 6-7 ay oldu. Hiçbir arıza vermedi bugüne kadar. Bütün Türkiye'deki çiftçi meslektaşlarıma tavsiye ederim. Yani biz geç bile kalmışız diyorum. Keşke daha evvellerinden biz bu sistemi kurdursaymışız. Faturalarımız düştüğü zaman sistemin ne kadar faydalı olduğunu birebir görmüş olduk. Yaklaşık 3 yılda amorti edeceğini düşünüyorum. Elbette ki güvenilir firmalara yaptırsın. Benim acizane tavsiyem Arol Enerji'den memnunum. Bu güneş paneli sistemi yaptırmak isteyenler Arol Enerji ile tanışabilirler. En azından yaptırmasalar bile fikir alabilirler. O yüzden bütün çiftçilere tavsiye ederim.